Merhaba. Bugün unicorn ve gökkuşağı temalı başka bir koptik dikişli defter yapacağım. Bu defter ikinci çektiğim video olan koptik dikişli defter nasıl yapılır videoma biraz benziyor. Ama tabii ki yine her zaman olduğu gibi buna da farklılıklar katmaya çalışacağım. Öncelikle malzemeleri gösterecek olursam, kapak için şöyle iki adet A beş üç yüz gram bristol kağıt kullanacağım. Bir de bu videoda kapak için şöyle yine bende vardı bu şablon at görseli. Bunu kendim çizip bir şeyler yapıp boynuzunu da ekleyip kapakta bir şeyler yapacağım. Bilmiyorum, henüz karar vermedim. Artık videonun gelişme sürecinde buna tanık olacağız. Ve iç sayfa olarak şöyle yine gökkuşağı sırasında dizdiğim renkli kağıtlarım var. Ama bunda farklı olarak her bir renkli sayfadan sonra beyaz forma ekledim. Yani beyaz sayfalar ekledim. Sadece burada lila renkli olan kağıt biraz beyazla birleşince ikisi beyaz gibi duruyor ama aslında o da renkli bir kağıt. Bunu da belirtmek istedim. Şimdi ilk önce bunları dikerek başlayacağım. Yani şimdi videonun dikiş kısmına geçiyoruz. Şimdi ilk olarak bunu işaretleyeceğim. üç santim arayla böldüm. üç, altı, dokuz, on iki, on beş ve on sekizden işaretledim. Bu sefer biraz daha sık tuttum. Biraz fazla olduğu için bunu ikiye bölelim. Önce bu kısmı işaretleyelim. Dikim yerlerini. Şimdi en alttakini alıyorum ve buna geçiyorum. Evet. Hepsi tamam. Kesim tahtamı alıyorum. Bunları tek tek deleceğim şimdi. Çayımın içine böcek düşmüş. Elveda çay.
İşlem tamam. Dikime hazırız. Evet, şimdi en sevdiğim kısma geldik. Sayfalarımızı şöyle alıyorum. Burada kaç form olduğunu söylemeyi unuttum yine. iki, dört, altı, sekiz, on, on bir tane forma var. Yine bu önceki videoda kullandığım beyaz kalın iplikle dikeceğim. Bakalım geçen videoda tutturduğum muhteşem ölçüyü yine tutturabilecek miyim?
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir.
on iki diyelim hadi. Kestim. Bir düğüm. Yine bu kalın iğnemi kullanıyorum. Ve dikmeye başlıyorum. Maviden. Şimdi ben kendime müzik açayım. Siz burayı zaten hızlandırılmış göreceksiniz. Birazdan görüşürüz. Sırt kısmı ve formalarımız bitmiş oldu. Sıradaki aşamaya geçiyoruz. Bu şablonu kullanarak buraya bir at çizeceğim.
Ve daha sonra o atı bir unicorn'a çevireceğim. İşimizi riske atmamak için önce kurşun kalemle bir çizeceğim. Daha sonrasında elimle artık kalemle geçeceğim. Aslında denedim, direkt kalemle çizebildim ama yine de bu video olduğu için ne olur ne olmaz işi riske atmak istemedim. Gerçi şu an kurşun kalemle daha kötü çizdiğimi fark ettim. Neyse. Mesela bu atın bazı yerlerini hiç beğenmedim. Onları değiştireceğim kendi yorumumla. Evet, biraz silik çizdim. Şimdi kalemimle bunun üstünden geçeceğim. At çizmek dünyadaki en zor şeylerden biri bu arada. Bunu böyle silüet olarak bırakmak istiyorum. Sadece kuyruğunu ve toynaklarını boyadım. Hmm, göz yapmayacağım sanırım. Bir de belki kulağını boyayabiliriz. Böyle olsun. Tamam. Göz yapsam mı ya? Ya da yapalım. Daha güzel duracak. Ama ince bir kalem lazım. Bu da bizim hayal dünyamızda böyle bir unicornmuş yaşayan. Bak dayanamadım yine. Şimdi de yele yapıyorum. Ama boş bırakınca içime sinmiyor. Evet. Böyle oldu. Şablonla başlayıp el çizimiyle devam eden bu yolculuğumuzda final sonucumuz budur. Şimdi bunu deftere monte edelim. Şimdi buraya yine Pritt süreceğim. Bir hata yaptık. Ay, hoş geldiniz. Hoş geldiniz çocuklar. Bugün kahvaltıya biraz geç geldiler. Neyse, biz işimize dönelim. Piritimizi sürüyoruz. Evet, ilkini koyabiliriz şimdi. Evet, sırada ön kapak var.
Sanırım tamam. Defterimiz bu şekilde. Evet, bir defterimizin daha sonuna geldik. Unicorn artı gökkuşağı kombinasyonlu bu defterimizin de bitmiş hali bu şekilde. Ve bu videoda sanırım bu kadar. Yine bu defter ve bu video ile ilgili görüşlerinizi benimle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.